Genelde şöyle zaten, e, belirgin bir e, zayıflık söz konusu. Kemiklerin e, sayılabilir olması. Ayna karşısında <clears throat> geçirilen uzun zamanlar. Eğer bir kişi ayna karşısında çok uzun zaman geçiriyorsa, e, daha çok girilen internette sit-, e, araştırılan siteler, e, böyle zayıf olan manken siteleri, daha çok mesela eğer araştırma, e, arama motorlarında daha çok bunlar varsa, e, üç, e, aylık menstrüel siklus görülmüyorsa bir bayan için ve kendini sürekli ay şu çok güzel, ben çok kötüyüm, böyle mutsuz, depresif bir ruh hali daha çok ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu, bunlar kişileri ele verebiliyor aslına bakarsanız. Bunlar dışında, değil mi? <chuckles> Bunlar dışında yine, e, kişi kendini beğenmeyip bir mutsuzluk hali üzerinde, e, ve işte baktığında etrafındaki kişilere vitamin mineral yetersizlikleri, e, ne bileyim kalp atımı, özel en basit, e, örneği ritim bozuklukları ortaya çıkıyor.
Hı hı.
İlk başta kendini o ele veriyor. E, tırnaklarda yine böyle çabuk tırnak kırılmaları. Çünkü vitamin mineral yetersizliği kişi kendini çok fazla aç bıraktığı için bir güzel düzenli beslenemiyor, yetersiz besleniyor. Bunun dışında kalpte tabii ki, e, pompalamada, ritimde sıkıntılar yaratıyor. Nabız kırklarda genelde seyrediyor. Halsiz, bitkin, aslında hayattan umudunu kesmiş, tek amacının zayıflamak,
Hı hı.
Gitti gidecek yani, öyle bir görüntü var zaten.
ince görünmek oldu. Aynen bu şekilde bir görüntü. E, ve aş-, bazılarına da aşırı bir, e, enerjiklik hali. Kendini spora verme sürekli.
Hı hı.
Ço-, şunu yedi mesela ve genelde şu olur. E, mesela bir tane ürün alır raftan. Bak, ilk baktığı şey etiket. Uzun zaman etiket okuyorsa, yağı ne kadar? Asla yağlı ve yüksek karbonhidratlı ürünler tüketmezler. Daha çok tükettikleri dediğim gibi kahve ve tatlandırıcı şeker.
Hı hı. Şimdi o zaman bu noktada kız çocuğu annelerine düşen, e, çok büyük görevler var.
Evet.
Dikkat edecekler, kontrol edecekler.
Hı hı.
Özellikle, e, adet dönemlerinin gecikmesi en büyük belirtilerden birisi olduğunu söylediniz.
Hı hı. Aynen.
Devamlı ayna önünde olma, olmaları en büyük belirti. Yemeğin yağını belki de ayırarak yağsız tüketmeye yönlenmeleri en büyük belirtilerden birisi ve halsizlik, huzursuzluk hali, öyle değil mi?
Evet. Evet. Belki de şu da olabilir. Ee, çekmecelerde, genelde çantalarda yüksek karbonhidratlı ürünler taşırlar genelde. Ee, bir böyle boşluk anlarında onlarla tatmin olmak amaçlı.
Hı hı.
Bir de, e, laksatif diüretik kullanımı çok fazla. Çünkü bu şöyle bir şey.
Nedir bu?
Diüretik kişinin vücudundaki tüm suyu, e, çıkartan, karın bölgesindeki şişliği önleyen, e, e, ilaçlar aslında. Bunlar reçetesiz satılıyor aslında. Te- tehlikeli boyut burası. Eczaneye gidip ben diüretik istiyorum ya da laksatif istiyorum ya da lavman yapacağım, e, laksatif ürün alabilir miyim dediğinizde eczacı size bunu ücret karşılığı verebiliyor.
Çünkü eczacılarda satılması bu olağan ve yasal, öyle değil mi?
Bunların Evet, tabii ki yasal bir şey. Fakat bunun doktor kontrolü, bir reçeteyle verilmesi bence olmalı. Çünkü, e, gelen vakalarda hep gördüğümüz şu, e, o kadar fazla diüretik ve laksatif kullanımı var ki laksatif Dışkının, e, dışkı şeklinde atılması, besinlerin tam olarak sindirilmeden yaklaşık bir iki saat sonra ya, bir yemeği yiyorsunuz, hemen üzerine laksatif içiyorsunuz. Birkaç saat sonra bunun atılımı söz konusu.
Vücuda da ciddi anlamda zararları fazla kullanıldığında vardır muhakkak.
Tabii ki hiçbir, tabii ki, e, fazla kullanımda gastrik boşalmayı geciktiriyor ve, e, ince bağırsak mukozasını o kadar dejenere ediyor, yani biraz zarar veriyor ki ince bağırsak mukozasına. Kişilerin aslında kabızlık problemlerinin sebepleri bu. Daha çok kabız oluyorlar zaten, e, bu kişiler. Tuvalet dışkıya çıkmaları çok zor oluyor. Ancak ilaçlarla vücut alıştığı için artık ilaçsız kesinlikle tuvalet ihtiyacı olmuyor kişilerde.
Yani otuz dört beden veya otuz altı beden olacağım derken veya sıfır beden diye tabir edilen artık son yıllarda çok kullanılıyor Levent, sıfır beden.
Daha da aşağılarda. Aynen. Hı hı.
Ee, herhalde bu otuz dördün altında oluyor değil mi sıfır beden?
Aynen o şekilde. Hı hı.
Olacağım derken, e, hayatlarından olma söz konusu değil mi? Yani ölümle karşı karşıya gelebiliyor bu insanlar.
Evet. Hı hı. Gerçekten çok acı bir boyut.
Yani dünyaca ünlü o modellere benzeme belki isteği ya da farklı istekler hakikaten hayatı da yaşanmaz bir hale getirebiliyor. Bunun yanı sıra aslında bir de konuşulması gereken başka bir şey daha var. Tamam, az yiyen insanlar var ama doymayan, çok yiyen, bir taneyle yetinmeyen, üç tane yiyen, o da yetmeyen üzerine tatlı yiyen, o da yetmeyen bir kez daha yemek yiyen, yani yediği neredeyse burnundan, gözünden ve kulağından düşecek insanların artık o kadar çok yiyor ki bu da bir sıkıntı, bu da bir hastalık, öyle
Evet. Evet. Hı hı.
O göz açlığı galiba.
değil mi?
Evet.
Hem göz açlığı hem de
Gözünün açılması veya doyma isteğinin pek az olması galiba.
doyma geni mi yok acaba o insanlarda, yani öyle mi?
Buna da herhalde bulimia deniyor değil mi?
Aslında var ama bu şöyle, yok hayır. Ee, bu <clears throat> bulimia çıkaranlar daha çok böyle tıkın, bu bulimia, önce bulimiyadan bahsedelim isterseniz, daha sonra bu tıkınırcasından bahsedelim. Bulimia da yine kendi bedenini beğenmeyen ve, e, çeşitli yöntemlerle, kusma yöntemini kullanarak daha çok ve laksatif diüretik yöntemini kullanarak, e, vücuttan arınma, delicesine yeme, üstüne bunlardan arınmak için, bedeninden memnun olmadığı için arınmak için çeşitli yöntemleri kullanan.
Yediğini hemen çıkarıyor. E peki vücut yediğini anlıyor mu?
Aynen.
Yani vücut nasıl bunu <clears throat> öğütüyor?
Onlar da vücut öğütmüyor.
Ne, ne oluyor?
Zaten onların istedikleri de bu. Vücudun öğütmemesi. Bunu yemesi ve yeme hı-, hissini, hazzını almak. Çünkü çok fazla severler bu kişiler yemek yemeyi. Tıkınırcasına bir ama böyle başladığı an mesela gözü görmeksizin masanın üzerinde üç kişinin bir anda bir oturuşta yiyebileceği yemeğin belki de daha fazlasını bir anda yemek, alakasız bir boyutta. Sonra kısa bir sürede yarım saat gibi bir süre sonra hemen bunları çıkarmak, belki de hemen beş on dakika içerisinde çıkartmak. Tıkınırcasına yeme bozukluğu da var. Sizin dediklerinizin dışında yine yeme bozukluklarının bir başka boyutu. Ke-, e, kendini zayıf görmek isteyenlerin dışında aslında kilo vermeyi de isteyip, e, kendini durduramayan tıkınırcasına yeme bozukluğu ve gece yeme sendromu. Bunlar da yeme bozukluklarının bir diğer dalları, diğer alt başlıkları diyebilirim aslında.
Yani yemeden duramıyor bu hastalarda.
Yani şöyle, genelde gece o-, olan, kimse yokken, çünkü başkalarının yanında, e, hoş olmadan, hoş olmayan bir şekilde yemek yedikleri için birbiriyle alakasız tatlı, tuzlu, şekerli, böyle karışık. E, bu kişiler genelde yalnız yemeği, yalnız olduklarında, güvenli oldukları alanlarda yemek yemeyi tercih ediyorlar ve durmaksızın sürekli bir şeyler yiyorlar.
Hı hı.
Tabii sonrasında da obeziteyle karşı karşıya kalıyorlar.